Biz Müslüman gibi yaşamazsak, biz Müslüman gibi hareket etmezsek, biz bu Osmanlı ecdadımızdan bize kalan bu Müslüman topraklarında gavur gibi yaşamaya devam edersek, Müslümanlık adı altında adımız Müslüman kalırsa, ahvalimiz, yaşantımız gavur gibi olursa, ahlaksızlık artık had safhaya ulaşacak dedik. Oldu mu? Oldu. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise sirruhu ne dedi? Ahir zamanda zina etmek çeşmeden su içmek kadar kolay olacak dedi. Öyle mi? Öyle. Eskiden kaba tabirle genel evler vardı. Şimdi artık kapatmışlar. Kapatmalarına yani gerek yok, tövbe haşa demeyeceğim de yanlış anlaşmasın. Zaten evler hep genel eve dönmüş. Alt komşu, üst komşu zina eder, bakkal bilmem ne zina eder, manav, kasap. Kimin kime ne yaptı belli. Zaten gündüz kuşağı programları görüyoruz. Akşam haberlerinde görüyoruz. Çocuğun babası belli değil, kimin kimden olduğu belli değil. Muhabbetlere bak, ahlaksızlığa bak. Peki arkadaşlar, bununla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İyi dinleyin bunu. Hemen peşine naklen yayın yapacağım. Biz bunu kıyamet alametleri derslerinde işledik. Ahir zamanda, kıyamet yaklaştığında insanlar sokak ortasında aleni şekilde eşekler gibi çiftleşecek. Hadis-i şerif. Bir kimse, hatta hiç kimse onlara yahu ne yapıyorsunuz demeyecek. Kimse çıt çıkarmayacak. Hadis-i şerifin sonu onlara ya kardeşim sokak ortasında yapmayın bari duvarın arkasına geçin yapın diyen diyor o zamanın Ebu Bekir'i sayılacak. Bu hadisi şerif bu ülkede yüzlerce kez yaşandı. Bu sabah nerede yaşandı? İzmir'de. Twitter'da gördüm. Haber yapmışlar. İzmir'de bu neyse şimdi ağzım bozmak da istemiyorum. Bir cenah var ya hep sürekli bize saldıran bir cenah. Bak. Alkollü olduğu düşünülen iki kişi. Bak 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 ne kadar yumuşatıyorlar görüyor musunuz? Bak yumuşatılmış hale bak. Alkollü olduğu düşünülen iki kişi İzmir'de sahilde herkesin göz önünde diyor. İşte cinsel ilişkiye girdi.
Bir de yumuşatıyorlar. Anlayın mevzuyu. İzmir, laik, modern, çağdaş İzmir. Tabii ki de. İzmir deyince aklına ne geliyor arkadaşlar? Çağdaşlık, modernlik, laiklik, ilericilik. O kadar ileri gittiler ki, evet. İzmir'i genellemiyorum ha, şimdi onunla uğraşmayalım. En son İzmir'de bir deprem olmuş biliyorsunuz. 3-4 sene önce. Millet hep İzmir bunu hak etti, İzmir bunu hak etti diye tweet attılar. Biz de onlara karşı bir konuşma yaptık. Videonun başında da İzmir bunu hak etti mi yazdık, böyle ünlem işareti. Hani hak etti mi kardeşim anlamında. 2 gün sonra şeye gittik karakola. İzmir bunu hak etti mi diye başlık yapmışsın. Sen İzmir'deki insanlara, abi siz kafayı mı yediniz ya? Ben videoda diyorum ki ya sen nasıl konuşursun İzmir bunu hak etti diyorsun. Sen kimsin de isterse gusülsüz isterse abdestsiz olsun. Sen İzmir bunu hak etti diyemezsin diyorum. Videonun içerisinde. Onu diyenlere saydırıyorum. Hatta onu diyenler ajandır, provokatördür diyorum. Lafımın üstüne o tweetleri paylaşanlar fake profil çıktı. Kapalı türbanlı profil açmışlar. Bak türbanlı kapalı bayan profili açmışlar. İşte İzmir bunu hak etti diye tweet atıyorlar. Yakalananlar hepsi erkek. Fake hesap açıyorlar. Hani Müslüman kapalılar görüyor musun? Bak kapalılar böyle böyle dedi. Ben de onlara video yapıyorum arkadaşlar. İzmir bunu hak etti mi diyorum ya. Nasıl konuşuyorsunuz anlamında. Tak şikayet. Sen bunu nasıl konuşuyorsun? İzmir bunu hak etti mi? Lan ben bir şey mi dedim? Şimdi bunu da yanlış anlarla konuşuyorum. Geldiğimiz durumlara bak. Deli gibi kendimizi izah ediyoruz burada. Ben İzmir'i genellemiyorum. İzmir'de Müslüman çok. İzmir'de Allah dostu çok. Evliya çok. Sevdiğimiz kardeşimiz çok. Ama Twitter'a bakıyorsun. İşte özlenen İzmir. Ne oluyor be kardeşim ya? İşte beklenen İzmir. İşte çağdaşlıkta zirve İzmir. Adamlar sokak ortasında ulu orta herkesin göz önünde zina ediyorlar. Millet tebrik ediyor ya. Yani bu mudur yani? Bu İzmir için geçerli arkadaşlar. Ben şimdi İzmir, gavur İzmir demiyorum. Bunu İstanbul'da defalarca yaptılar. Bunu hatta biz konuştuk. Bebek sahilde yaptılar. Hem de 3-4 kişi anadan uğrayan komple gündüz vakti herkesin içinde. Ümraniye'de mi? Üsküdar'da bir tane metro durağında yaptılar. Her yerde yapıyorlar artık. Gündüz vakti. Bunun artık şeyi kalmadı hani. Hani eskiden böyle utanma, çekinme, sıkılma bilmem ne, bilmem nerelere kaçarlar gider. Şimdi yani sokak ortasında kasmıyorlar. Bu örnek de bu. Yani dedim ya bak mevzunun İzmir'le alakası yok. Ama ya Allah aşkına soruyorum. Ya bu kadar da gavurlaşmayın ya. Onu yazanlar için diyorum. İzmir'e genelleme yapmıyorum. Bir daha söylüyorum. Bunu yazan gavurlar, haramı helal gibi gösterenler, Allah rızası için uyarıyorum. Kendinize gelin. Böyle bir edepsizlik, böyle bir densizlik yok kardeşim. Sen haramı helal gibi görürsen kafir olursun. Bir de yapılan bu edepsizliği, ahlaksızlığı, namussuzluğu birileri de o cena işte anladınız hangi cena olduğunu yumuşatarak alkollü olduğu düşünülen, işte alkollü olan bilmem ne, hiç ya şunu yazan yok ha. Edepsiz, ahlaksız, terbiyesiz yazan yok o cenahtan. Anladınız hangi cenah olduğunu. Bak hep üstüne basa basa söylüyorum. Hep şey alkollü, alkollü, alkollü. Ne oluyor yani? Alkollü olunca ne oluyor? Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ya işte alkoller kafaları yerinde değil. Ha işte yani kızmayın onlara, küfür etmeyin, kafaları yerinde değil. İyi. İyi komple içelim, meyhaneye gidelim çıkışta. Sonra herkesi keselim, doğrayalım, tövbe aşağı, zina yapalım. Kusura bakmayın baba, kafamız gider. Ne yapalım şimdi yani? Bunu mu yapalım yani? Bunu mu istiyorsunuz? Bu mu yani? İyi alkollü kızmayın ya. Siz de kendinde değil o. Adam alkollüyken karısına 3 defa boş ol diyor. Ama diyor alkollü diyor. Valla kusura bakmayacaksın. Öyle bir dünya yok. Karını alkollüyken de 3 defa boş ol dersen boş oldu kardeşim. O senin artık karın değil. Kusura bakmayacaksın. Öyle bir dünya yok. Ama alkollüydü. Bazıları buna cevaz veriyor. Ne cevazı, böyle cevaz mı var be? Ulan alkol zaten haram. Sen haram içiyorsun, haramın üstüne bir de karını boşuyorsun. Bunu hafif görmek lazım. Peki ben sana soruyorum. Alkollüyken kaza yapana fazladan ceza veriyorlar mı? Cevap verseniz oğlum. Ne, hepiniz alkollü mü geziyorsunuz arabalarda? Veriyorlar. Alkollü için daha fazla ceza veriyorlar. Niye abi iş oraya gelince daha fazla ceza veriyorsun, iş bu tarafa gelince alkollü mazur görün. İlla ki haşa alkollüyken birinin ölmesi mi lazım yani? İlla ki alkolün hafif görülmesi için biri mi ölsün? Cevap yok. Alkollü bir şey demeyelim. Ya geçin bu işleri be. Geçin bu işleri. Allah rızası için konuşuyorum. Herkes kendine gelsin. Herkes haddini, hududunu bilsin. Rabbim Celle Celaluhu bir daha bu memlekete böyle bir şey göstermesine amin. Maalesef ama korkuyorum, hadis-i şerif sahih olduğu için daha beterlerini arkadaşlar maalesef maalesef göreceğiz. Maalesef. Rabbim nesli açacağız arkadaşlar. Rabbim neslimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu uzak eylesin. Amin.